Hepinize yepyeni videoyla selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlerin çok istediği ama çok istediği kışkırtma yapacağız. Ve konuk abim. Bana bugün öyle şeyler yapacağız ki resmen artık benden korkacak gibi olacak. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoya like atmayı. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk şakamızla başlayalım. Şaka nasıl? Söyleyeyim, bakın burada internet var. Abim Brawl Stars oynuyor. Brawl Stars'ı biliyorsunuzdur. İnternette oyun ve biz interneti çekeceğiz. Yanına gideceğiz. Nasıl tepkileri olduğuna bakacağız. Gelin. Şu an içeride. Arkadaşlar sizin için bunları yapıyoruz. O yüzden bir like alırız yani. Evet, geldi. Yani hiç tepkim yokmuş gibi davranıyor.
İnternet yok. Kamera yok. Oyun hata verdi. Modem mi çektiniz?
Evet. <laughs>
He, o kadar kasmıştım ya, böyle boş şeyler yapma Tuana. Hayır sen de abi neden kamera çekiyorsun şimdi? Hayır.
Yani illa kameraya çekmemek mi zorundayız?
Ya boş yapmayın ya. Hayır. Neden mi yani böyle şeyler neden yapıyorsunuz?
Sana mı soracağız yani?
Tamam modem aç ya.
Açmayacağım.
Tuana çok uzatma hadi.
Bana ne açmayacağım?
Tuana hadi.
Hayır.
Hadi bak hadi. Hadi git aç Tuana'ya, çok zorlama.
Açmayacağım. Bana ne açmayacağım.
Sen açmazsa ben açarım. Önden gidiyor bir de.
Nedenmiş açtırmayacağım.
Ya Tuana çok şey yapma ya hadi.
Hayır.
Ya Tuana hadi ya.
<laughs> Hayır.
Ya neyse. Tuana hadi. Bak çok zorlama.
Hayır.
Tuana hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Ya çık şuradan ya.
Hayır. Bana ne?
Ay sinirden gülüyorum ha. Hadi.
Bana ne açtırmayacağım.
Tamam.
İnternetsiz oyun oyna.
Bir şey yapma ya. Ay bir daha böyle mal mal şakalar da yapmayın yani. Komik değil. Tek siz gülüyorsunuz.
Çok sinirlendi, çok. Açmayacağım neyse, açmayacağım. Aklımdan açmak geçiyor, açmayacağım. Evet arkadaşlar, şimdiki yapacağımız şey abimi odaya kilitleyeceğiz ve interneti keseceğiz geri. Nasıl bir şey? Ben abime 2-3 soru soracağım. O da bilmeye çalışacak. Bilince, yani bildi ya da bilmedi, ben yine de öyle sayacağım. O zaman geçelim, ondan sonra kapıyı kilitleyeceğim. Ve arkadaşlar internet.
Abi.
Ya sinirliyim, git zaten ya.
Yok ya, birkaç soru soracağım ya. Ona bile mi izin vermiyorsun arkadaşlarımızla?
Aa, kamera.
Bak senden özür dilemek istiyoruz.
<laughs>
Kabul ediyor musun?
Olur.
Hı. Tamam. Yani çünkü arkadaşlarım da yani üzülebilir. Ben de üzüldüm bu yaptığımız kışkırtmadan dolayı. O yüzden özür dileyim. Yani o yüzden bana şey yapar mısın? Özürünü arkadaşlara söyle.
Ben mi özür dileyeceğim?
Yani özür dilerim. Sen de bana özür dile.
Neden?
Tamam neyse, özür dilerim. Yani kabul ediyor musun?
Hayır.
Neden?
<laughs> Tek böyle kuru kuru mu olacak bir şey yap.
Yani abi ya. Yani tek bir kışkırtma yaptık. Bir de yani 2-3 dakika sürdü.
Tamam neyse. Kabul ediyorum.
Teşekkürler.
Bir daha olmasın ama böyle şeyler.
Okey. Seni odada yalnız bırakayım.
Tamam. Tamam kapat.
Okey. Evet arkadaşlar. Gördünüz, ben kapıyı kapattım. Çünkü odayı kilitleyeceğiz, interneti keseceğiz. O zaman videoyu kısaltalım mı gelelim?
Tuana ne yapıyorsun? Tuana ses geliyor yani, ne yapıyorsun?
Kilitledik.
Kapıyı mı kilitledin cidden?
Evet, interneti de kestim.
Bir dakika.
Artık internetle oynayamayacaksın.
Tuana boş yapma, aç şu kapıyı ya.
Bana ne, açmayacağım, açmayacağım.
Ya bari git internet aç.
İnterneti açsam mı, açmasam mı? Dur bir düşüneyim. 2 saat sonra açarım.
Ya Tuana hadi ya.
Ya bana ne 2 saat sonra?
Tuana hadi ya. Kapıyı aç bari.
Oo, oldu canım. Zaten kapıyı açarsan interneti aç, bitti.
Tuana hadi ya.
Bana ne, bana ne, 2 saat sonra açacağım.
Ya az önce özür diliyordun, ne oldu?
Canım sen onlara inandın mı?
Ya hadi Tuana ya, çok zorlama, aç şu kapıyı.
Hayır, 2 saat sonra açılıyor bu kapı.
Tuana hadi.
Yok, hatta şöyle, bunu dediğin için 2 saat sonra internet açılıyor, 2 saat sonra kapı açılıyor.
Ya 4 saat sonra burada kalacağım.
Toplamda 4 saat.
Boş yapma, hadi aç şu kapıyı.
Yok, 4 saat sonra kapı açılıyor. 2 saat sonra internet. Bak 2 saat bekle, zaten interneti açacağız 2 saat sonra. Ondan sonra bir daha 2 saat bekle. Ondan sonra kapıyı açacağız. Ondan sonra seni geri odaya vereceğiz. Ondan sonra geri kilitleyeceğiz. Öyle öyle gidecek.
İnternet aç var hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Tuana hadi ya.
Bak kilitten beni görüyor musun?
Evet, bakıyordum zaten.
<laughs> Hayır, bana ne?
Hadi aç şu kapıyı. Ya kapıyı aç bari.
Açmayacağım.
Tuana hadi.
Ben de çok zorlama.
Tuana hadi. Bak slime'larım burada, hepsini çöpe atarım.
Oldu canım, atarsan ben de senin resmini yırtarım.
Bak sakın. Onlara o kadar emek verdim.
Geri yaparsın.
Tuana hadi. Sen de o zaman bu slime'ları geri alırsın.
Dur ben resmini çıkartayım da sana vereyim.
Tuana hadi yapma sakın.
Yok, bana ne, resmi çıkartayım.
Tuana slime'ına bir şey yapmıyorum, yapma. Tuana. Tuana ne yapıyor?
Resmi çıkartayım.
Ya Tuana yapma şunu ya.
Ya bir şey olmaz. Dur resmini arkadan yollayayım.
Hayır, atma atma atma, gel.
Neyse atmayacağım.
Kapıyı aç, yırt sonra. Daha da güzel.
Yırtmasın.
Kapıyı aç, yırt.
Yırtmayın lan.
Direkt yırt. <laughs> Dur, yırt yırt. Yırt, direkt yırt.
Neyse ben resmi yırtıyorum.
Kapıyı aç ya sakın ha.
Aç yırt hadi.
Ben o kadar emek vermişim.
Kapıyı açacağım.
Ne kadar kilitledin, açılmıyor hala.
Diğer tarafa çek.
Arkadaşlar ben açamıyorum. Abim açsın.
Tuana hadi. Neyse.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya? Ay yapma.
Yapacağım.
Tamam bak, boş yapma hadi.
O zaman şöyle bir şartta bulunayım. Gel interneti aç. Gözün önünde internette yırtayım.
Hop, resim alınmaz. <laughs> Resim alınmaz.
İnterneti açacağım ya, ver şunu ya.
Neyse.
Tuana.
<laughs>
Ya mal mısın ya?
Neden?
Ya git ya.
Ya şunu da üstüne koy.
Ya bir git ya. Ya ne yapıyorsun? Ha?
Şuraya koy.
Sen mi yapıyorsun bunları? Gerizekalı.
Olsun. <laughs>
Mal mal şeyler yapma.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Ya git ya.
Senin odandan çıkarttığıma pişmanım ha.
Ya tamam sus ya. Sen. Abi sen de bırak şu kamerayı artık ya. Harbi diyorum bırak artık ya. Siz sinir ediyorsunuz ha. Hani yaptığınız komik bir şey de değil yani.
Olsun, arkadaşlarımız eğleniyor. Senin eğlenmene gerek yok.
Ya bir git ya. Ay arkadaşlar bana ne ya?
Senin eğlenmene gerek yok.
Beni kızdırma o zaman ya.
Evet arkadaşlar, Göktuğ abimi bayağı bir kızdırdık. Zaten üçüncü yaparsan tabii beni döver. O yüzden yapmayacağım. Diğer ama bu videoya like atarsanız ikinci bölümü gelecek. Belki bana gelir arkadaşlar, onu bilmiyorum. O zaman videoyu burada sona erdir.
Sana gelecek tabii ki de.
Neden?
Ben duyabiliyorum dediklerine.
Neyse, o zaman videoyu sona erdiriyoruz.
Neyse ya.
Sizleri çok seviyoruz. Gel gel, kapanışı yapıyoruz. Hiçbir şey yapmayacağım.
Ya geç ya. Ya gelmiyorum kapanış yapayım.
Tamam, sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.